Bazı düşünceler vardır. Sanki seni korumak için gelirler. Hazırlamak, uyarmak, dikkatini keskinleştirmek isterler. Ama bazen seni korumak yerine yavaş yavaş seni içine çekerler. Bir düşünce belirir. Ya bir şey ters giderse? Beden buna karşılık verir. Kalbin hızlanır, nefesin yüzeyselleşir, kasların gerilir. Ve sonra zihin bu bedensel sinyali yorumlamaya başlar. Demek ki gerçekten de bir tehlike var. İşte tam burada bir döngü başlar. Düşünce bedeni etkiler, bedense düşünceyi besler. Ve bu etkileşim kendi kendini güçlendiren kapalı bir devreye dönüşür. Son videoda kaygı döngüsünün haritasını çizdim. Ama gerçek dönüşüm haritaya bakarak değil, arazide yürüyerek olur. Bugün o döngünün tam olarak içine girmeye başlayacağız. Yani bir anlamda araziye çıkmaya başlıyoruz. Kaygı yalnızca bir duygu değildir. Düşünce, beden ve dikkat arasında çalışan, kendi kendini besleyen bir süreçtir. Ve çoğu zaman bunun içinde olduğumuzu bile fark etmeyiz. Size içine girdiğim bir kaygı döngüsünden bahsetmek istiyorum. Böbrek yetmezliğinin on erken belirtisi başlıklı bir videoya denk geldim. Herhangi bir korkuyla değil, sadece daha bilinçli ve sağlıklı olmak adına merakla izledim. Videodaki diğer maddeleri bugün hatırlamıyorum bile. Ama içlerinden biri neredeyse zihnime kazındı. Ama hangi madde olduğunu özellikle şimdi söylemeyeceğim. Ve farkında olmadan her tuvalete gittiğimde kendimi izlemeye başladım. Başlangıçta bu neredeyse masum bir kontrol gibiydi. Her şey yolunda mı diye kontrol ediyordum. Ama zamanla bu kontrol davranışı sistematik bir hale geldi. İzlemekte kalmıyor, ölçüyor, karşılaştırıyor ve anlam yüklüyordum. Normalde günde yaklaşık dört beş kez yaşadığım bir durum. Zihnimde günde dört beş kez ayrı kaygı tetikleyicisine dönüştü. Daha sonra bu durum genişlemeye başladı. Sadece o belirtiyle kalmadı. Başka ihtimalleri de araştırmaya başladım. Yeni semptomlar buluyor, onları kendimde arıyor ve tekrar yeni videolar izliyordum. Ortada bir teşhis olmadığı halde böbreklerimi güçlendirmek için kürler uygulamaya başladım. Aslında mesele böbrek değildi. Mesele zihnimin kendi içine bir tehdit hikayesi inşa etmeye başlamasıydı. Ve ben farkında bile olmadan o hikayenin başrolüne yerleşmiştim. Bunun psikanalitik anlamda ne türden bir aktarım olduğunu ayrıca konuşmamız gerekir. Ama bu döngü nörobiyolojik olarak oldukça iyi bilinen bir mekanizmaya dayanır. Beyinde üç ana yapı burada önemli rol oynar. Amigdala tehdidi algılar ve alarm verir. Hipokampus geçmiş deneyimleri ve anıları tarar. Prefrontal korteks ise analiz yapar, anlamlandırır, düzenler. Kaygı tetiklendiğinde amigdala daha yoğun çalışmaya başlar. Hipokampus geçmiş riskleri tarar. Prefrontal korteksin düzenleyici etkisi zayıflamaya başlar.
Bunun sonucu olarak düşünce artık daha az dengeli, daha çok tehdit odaklı çalışmaya başlar. Zihin geleceğe dair çeşitli senaryolar üretmeye başlar. Çoğu gerçek değildir ama beden bu senaryolara gerçekmiş gibi tepki verir. Kalbin hızlanır çünkü kaçman gerektiğine inanırsın. Kasların gerilir çünkü savunmaya geçmişsindir. Nefesin değişir çünkü bedenin bir mücadeleye hazırlandığını zanneder. Çoğu durumda ortada somut bir tehlike yoktur. Ama beden zihnin ürettiği bu kurguyu gerçekmiş gibi yaşar. İşte kaygı döngüsünün gücü buradan gelir. Mantıklı gibi görünür, beden tarafından doğrulanmış gibi hissedilir, gerçeklik izlenimi yaratır. Bu karmaşık bir savaş değildir. Basit ama bilinçli üç adımla kazanılmasa bile kontrol altında tutulabilir. Şu basit ama güçlü soruyu sor kendine. Şu an gerçekten somut bir tehlike mi var yoksa belli bir düşünceye mi kapıldım? Ve burada çok ilginç bir şey olur. Zihnimiz tek katmanlı çalışmaz. Bir yandan gerçeklik dediğimiz şeyi sürdürürken bir yandan da kendi içinde tutarlı, ikna edici ve oldukça canlı bir senaryo üretme kapasitesine sahiptir. Kaygı yükseldiğinde bu ikinci katman öyle güçlenir ki ürettiği senaryoyu gerçek gibi hissettirmeye başlar. Bu yüzden bazen tepki verdiğimiz şey yaşadığımız an değil, zihnimizin kurduğu ihtimaldir. İşte bu soruyu kendine yöneltmek, ben şu an neye tepki veriyorum? Gerçekliğe mi yoksa bir ihtimale mi? Kaygı döngüsünde küçük ama kritik bir çatlak oluşturur. Ve o çatlak kontrolün yavaş yavaş sana geri dönmesi demektir. iki. İsim ver. Zihne şunu söyle. Bu şu an yaşadığım bir kaygı tepkisi. Bu bir panik dalgası olabilir. Kortizolüm yükselmiş olabilir. Veya amigdalam fazla aktif çalışıyor. İsim vermek beynin bu deneyimi mutlak bir gerçeklik yerine geçici bir durum olarak değerlendirmesine yardımcı olur. Aradaki fark şudur. Bir durumun içinde kaybolmakla o durumu gözlemleyen bir konuma geçmek arasındaki psikolojik ve nörolojik olarak mesafeye bağlıdır bu. Sadece dil dünyasına geçebilmek bile zihinsel pozisyonu tamamen değiştirir. Bu noktada gerçekte kelimelerin bir önemi yok. İsterseniz tamamen uydurma bir isim bile verebilirsiniz mesela endişe ataklarınıza. Mesela diyebilirsiniz ki yine gabarak gubarak bir döngünün içindeyim. Ve üçüncü aşama şu, bedeni yatıştırmak. Çünkü döngü beden üzerinden beslenir. Yavaşça nefes al, omuzlarını gevşet. Bulunduğun ortamda gördüğün üç gerçek nesneyi fark et. Bakın bunun ne kadar işe yaradığını denediğinizde göreceksiniz ve şaşıracaksınız. Buradaki mesele içine girdiğiniz olasılıklar evreninden bir anda kesinlik evrenine geçme anıdır. Bunu ilk defa denediğim anı o kadar iyi hatırlıyorum ki.
Halihazırda bir panik atakla baş etmek için kendimi soğuk duş almak için banyoya atmıştım. Banyoya hazırlanırken bu yöntem aklıma geldi ve dikkatle etrafımı izlemeye başladım. Fayansların örüntüsünü, akmakta olan suyun sesini ve klasik banyo ekipmanlarını izlemeye başladım. Saniyeler içinde sakinleştim. Yine de soğuk duşumu yaptım ama diyebilirim ki neredeyse buna gerek bile kalmamıştı. Bunu deneme fırsatınız olursa şunu da fark edeceksiniz ki o an gözlemlediğiniz her şey normalde olduğundan çok daha berrak bir şekilde belirecek size. Ve o berraklık aslında endişe ataklarının derinde bir yerde nasıl bir güç olduğunu size fark ettirecek. İşte bu çeşitli geleneklerde anın içinde olmak olarak adlandırılan şeyin ta kendisidir. Anın içinde beden sakinleşir. Beden sakinleşmeye başladığında düşünceler de gevşemek zorunda kalır. Kendi reset protokolüm şöyle bir şey. Protokolden bahsetmenin şöyle bir zorluğu var. Kaygı atağının tam olarak hangi koşullar altında ortaya çıkacağını çoğu zaman bilemezsiniz. Bu yüzden bu durumla baş edebilme kapasiteniz aslında taktiksel repertuarınızın genişliğine bağlıdır. Az önce saydığımız yaklaşımlar genel bir strateji için oldukça etkilidir. Ama her durum kendine özgün çözümünü gerektirebilir. Şunu da unutmamak gerekir. Bu döngüyle her başarılı karşılaşmanızda beynin bu yola sapma eğilimi biraz daha zayıflamaya başlar. Çünkü bu tekrar eden döngüler bir anlamda zihnin kolay kaçış yollarıdır. Ve siz onları her fark ettiğinizde o yolu biraz daha kapatırsınız. Benim genel güzergahım ise genellikle şöyle ilerliyor. Kaygı döngüsüne girdiğimi fark ettiğim anda önce yaşadığım durumu kelimelere döküyorum. Sesli ya da yazılı olarak. Söz gelişi diyorum ki kendime, şu an bir kaygı dalgasının içinden geçiyorum. Ya da zihnim kötü bir ihtimali büyütmeye başladı. Bu minvalde cümleler kurmaya başlıyorum. Bu aşama sandığınızdan çok daha önemlidir. Çünkü burada prefrontal korteksi yeniden göreve çağırmış olursunuz. Kaygı sırasında kontrol daha ilkel merkezlere kayma eğilimindedir. Ama yaşadığım durumu kelimelere döktüğüm an beynim yeniden analiz eden, düzenleyen, anlamlandıran bir pozisyona geçmeye başlar. Birçoğumuz bunu acil serviste yaşamış olabilir. Söz gelişi kalp krizi geçiriyorum paniğiyle hastaneye giden bir kişi. Hemşirenin basit sorularına cevap vermeye başladıkça yavaş yavaş daha rasyonel bir hale geçer.
Tansiyon düşmeye başlar, nabız yavaşlar. Çünkü ifade etmek kontrolün bir bölümünü geri almaktır. Sonra bu durumu bir imgeye dönüştürüyorum ikinci aşamada. Kendime şu soruyu soruyorum. Bu kaygı bir imge olsaydı nasıl bir şey olurdu? Benim için genellikle içimde şişen, yapış yapış, nefesimi kesen bir balon gibi görünüyor bana kaygı. Ve ardından şu cümleyi tekrarlarım. İçimde bir balon gibi büyüyen, nefesimi kesen o biçimsiz ve yapışkan kütleyi içimden atıyorum. Ve bunu tekrarlamaya başlıyorum. Her tekrarımda o imgenin küçüldüğünü ve dağıldığını hayal ediyorum. Çünkü beyin güçlü imgeleri gerçek bir deneyime çok yakın bir şekilde işler. Ve yaşadığımız şey çoğu zaman gerçekliğin kendisi değil, yarattığımız içsel temsil biçimidir. Elbette tek cümleyle her şeyi çözmek her zaman mümkün olmayabilir. Tam da bu yüzden cümleyi tekrarlıyorum, çeşitlendiriyorum ve genişletiyorum. İçimde bir balon gibi büyüyen, nefesimi kesen o biçimsiz ve yapışkan kütleyi içimden atıyorum diyorum. Atıyorum ve hafifliyorum. Daha açık, daha sakin, daha berrak hissediyorum diyorum kendi kendime. Ve ardından bilinçli bir yeniden yazım aşamasına geçiyorum. Kendime o anki duruma göre yavaş ve net bir şekilde şunları söylüyorum. Güvendeyim. Şu anda gerçek bir tehlike yok. Zihnim beni korumaya çalıştı ama artık kontrol bende. Bu cümleleri ne kadar net ve kararlı kurarsam etkisi de o kadar derin oluyor. Çünkü bu sadece olumlama yapmak değil, kendi iç diyaloğunu yeniden yapılandırmaktır. Ve şunu fark ediyorsun. Kaygının gerçek gücü seni sarsmasında değil, sessizce seni yönlendirme biçiminde yatıyor. Ama onu fark ettiğin anda o büyü çözülmeye başlar. Çünkü kaygı bir düşman değil, kontrolden çıkmış bir koruma mekanizmasıdır. Onu yok etmeye çalışmak yerine onu anlamaya başla. Ve bir şeyi gerçekten anlamaya başladığında onun üzerindeki kontrolün güçlenir. Onu yönetme ihtimalin artar. Özellikle bu yolculuğun en temel haritası şudur. Kelimelere dök, imgeye dönüştür ve yeniden yaz. Ve artık şunu biliyorsunuz. Kaygı seni tanımlamaz. O yalnızca geçici bir misafirdir. Ama sen buradasın. Ve kontrolü geri almayı öğreniyorsun. Önümüzdeki yayında kaygıyı biraz daha yakından tanımak için Kierkegaard'un kaygı kavramı metnini incelemeye başlayacağım. Evet, bugünlük bu kadar. Hoşça kalın.